Cemile. Gülüm ne oldu? İyi görünmüyor. Neyin var?
Ne bileyim Veysel ya, Selma'ya takıldı kafam. Yani kızcağız yeni evlendiydi. Evliliğine doymadan başına gelenlere bak, onu düşünüyordum.
Ya düzelecek gülüm. Düzelecek. Sen sıkma canını. Ya zaten demediler mi geçici bir şey diye? Bir de zaten hatırlamama ihtimali yok. Taner'i tanımıyor mu? Elinden gelen her şeyi yapacak. Kızın da kafa zehir zaten normalde. <laughs> Yakında hatırlar hepimiz.
İnşallah Veysel'im ya, inşallah. Veysel, ben hafızamı kaybedip seni hatırlamasaydım sen ne yapardın?
Allah Allah. Bu nasıl laf Cemile? Ne yapayım ya? Hatırlaman için elimden gelen her şeyi yapardım tabii. Bir kere hiç vazgeçmezdim. Yanından da ayrılmazdım. Hatırlamak zorunda kalırdım.
İleride hatırlamayabilirim Veysel. Hani Alzheimer genetik diyorlar ya. Ya ben de babam gibi olursam? Tekrar unutacağımı bile bile yine de çabalar mıydın benim için?
Çabalardım tabii ya. Çabalardım gülüm. Niye çabalamayayım? Hatta gerekirse seninle beraber ben de unuturdum. Beraber hatırlamaya çalışırdık her şeyi. Öyle değil mi? Hayatı yeniden beraber keşfederdik. He? Ama sen yanlış düşünüyorsun. Yine bak kötüyü düşünüyorsun. Öyle düşünme. Ha? Anlaştık. İyi şeyler düşün ya biraz. Mesela Selma iyileşince ne yapacaksın onu anlat.
Selma iyileşince kocaman böyle upuzun bir ziyafet sofrası kuracağım önce.
Ha şöyle ya.
Böyle eltim için sadece kuş sütü eksik olacak içinde.
Ha şöyle ya.
Sonra eski günlerdeki gibi hep beraber oturacağız, yiyeceğiz. İnşallah.
İnşallah.
Çocuklar nerede? Hazırlamadılar mı daha?
Ne bileyim onlar sesler geliyordu içeriden.
Allah.
Yürü bakalım. Yürü geç.
Ah!
Çakal.
Baba.
Ya dede bırak Allah aşkına ya.
Babam ne oluyor ya?
Ben bu delikanlıyı mutfakta yemek aşırırken yakaladım. La oğlum hiç mi aile terbiyesi almadın sen? Başkalarının evine böyle izinsiz girilir mi?
Ya dede benim ya torunun Yusuf. Gene mi unuttun beni ya yeter.
Hadi oradan torunummuş. Ben torunumu hatırlamaz mıyım? Ha? Hem benim torunum senin yaptığını yapmaz.
Baba bırak Allah aşkına bırak çocuğun kulağını morarttın ya. Baba torunun. Yusuf bizim ikinci. Hatırlamıyor musun Yağmur'un kardeşi ya?
Torun.
Babam ya sen ilaçlarını almadın mı gene?
Yusuf ben hazırım, hadi çıkalım.
Bak torunum. Torunumun güzelliğine bak yavrum benim ya. Ne güzel kuzum.
Ya dede sen daha demin beni hatırlamıyordun. Ablamı ne ara hatırladın ya? Ya yemin ediyorum bu evde erkek kız ayrımı var.
Yavrum ne saçmalıyorsun sen? Ben size ne zaman farklı muamele yaptım? Ha ne saçmalıyorsun sen? Ben sizi ikinizi de aynı severim. Bakayım senin kulağın niye kızardı bakayım? Kim çekti senin kulağını? Ha? Baban mı çekti yoksa? Damat sen mi çektin kulağını?
Yok baba aramızda ufak bir şey.
Ya dede yemin ediyorum pes ya.
Tamam oğlum sus artık. Tamam hatırlat işte. Tamam bir şey yok. Hadi ben sizi okula götüreyim. Heh.
Hadi Allah zihin açıklığı versin çocuklar. Kolay gelsin Veysel'im.
Sağ ol Cemile'm böyle sen geçti. Hadi hadi yürü. Baba görüşürüz.
Hadi yavrum görüşürüz.
Şunlar şey yapın.
Hey.
Babam ben de sana ilaçlarını vereyim.